Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte insanların çok korkunç dediği bir oyun oynayacağız. Tabii ki de bu ana menüden anlamışsınızdır. Bugün bilgisayardan, tabii ki de bilgisayardan, başka nereden oynayacağım? FNAF 4 oynayacağız. Hadi bakalım. New game diyorum. Yani çoğu kez oynadım ama yani korktuğum işe çıktım. Bu sefer bir cesurluk yapacağım sizler için. Bu videoda çok kez altıma <laughs> sıçmış olabilirim ama sizin için değer. Flick to mice downwards behind you. Arkamıza bakabiliyoruz. Lan oğlum. Burada Freddy var. Toy Freddy var. Ay, Toy Freddy demişim ya. Shift doğrula. Shift'e basarak, yo, tıklayarak da gidiyor. Eğer bir nefes sesi duyursan kapıyı kapat diyor. Tamam. Space zaten flashlight. Geri dön. Dolaba bakalım. Şu an oyunu öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Flick to, ha, yine aynı. Burada dolap var. Bu ne? Sağ klikle kapatabiliyoruz. Güzel. Güzel. Shift'le, shift mi? Ha, anladım. Şöyle kapıyı kapatıyoruz. Buradan geri dönüyoruz. Okey. Şimdi sağ kapıya da bakalım. 12 yem. Şu an canavar çıkmaz diye düşünüyorum inşallah. Buradan böyle flashlight açıyoruz. Fakat nefes sesi duyarsaymışız kapıyı kapatacağız. Yani nefes sesi duyup feneri açarsak essela. Anladınız siz. Biri yem oldu. Ve birisi gülüyor. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Oo! Bir şey duydum. Birisi geliyor. Birisi geliyor. Ne oluyor lan? Allah kahretmesin. Arkana bak. Lan oğlum, nereye gidiyorsun? Arkana bak. Freddy götümüzden ısıracak arkadaşlar. Aa! Arkana bak. Aa! Korkunç. En korkunç FNAF. Oo! O neydi? O neydi? Allah kahretmesin. O neydi? Allah kahretmesin. Ya ben neden FNAF 4 oynuyorum ya? Tamam. Şu an korkuyorum ya. Arkana bak.
Arkana bak. Ne küçük bir şey. Lan oğlum flashlight. Oh. Korkunç. En korkunç FNAF resmen. İkiyi oldu, Allah kahretmesin. Bir tur oynayacağım. Bir şey duydum. Allah kahretmesin ben. Aa! Allah belanı versin. Ödüm koptu. Oh. Ananı satayım. Allah'ım ya. Bu ne ya? Abi ödüm koptu ya. 02 kulaklıkla. Ödüm koptu. Neyse bir tur daha oynayalım hadi. New game. Daha ikinci. Bu arada arkadaşlar bitiremiyorum diye kızmayın yani. Ya ilk defa oynuyormuş gibi hissediyorum çünkü hep buraya girmek istediğimde geri çıktım. Korkuyorum yani. Her insan korkar jumpscare'dan. Bir yem mi? Ne? Allah kahretmesin. Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak. Heh, tamam, Freddy yerli yerinde. Ben niye bir yemden başladım? Tamam. Bir sıkıntı yok gibi. Sağda sanırım biri var. Kapıyı nasıl böyle kapatıyorduk? Şimdi flashlight'ta kimse yok zaten. Çok korkutucu bir oyun. Tam altına sıçtırmalık. Kimse yok. Arkamıza bakabilir misin seni? Küçük çocuk. Lan oğlum kapatma kapıyı. Ya arkasına dönmek zor bak. Hah tamam. Şuraya sağ. <laughs> Bir yem oldu. Hala bir yem. Tamam, bir sıkıntı yok gibi. Bir ses duydum. Bir ses duydum. Korkuyorum. Afaganlar basacak beni birazdan. La, arkana bak. Arkamı unuttum. Ha, tamam. Bir şey yürüyor. Korkuyorum. Birisi yürüyor evin içinde. <laughs> Oh! Bu kim? Arkanı dön seni küçük pislik. İki yem oldu. Kimse yok. Şu an titriyorum. Kimse yok. Allah kahretmesin. Korkuyorum. Birisi yürüyor evin içinde. Kimse yok, geri dön. İki yem. Arkanı dön. Behind you. Geri zekalı. <laughs> Arkana bak, Freddy o götümüzden ısıracak hadi. Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an terler döküyorum. Dolapta kimse yok değil mi? Aman diyeyim ha. Tamam, Foxy dolap, normalde dolapta oluyordu Foxy ondan. Şuradan çıka geliyordu. Kimse yok. Birisi yürüyor ya. Allah belanı versin. <gasps> Birisi yürüyor. Arkanı dön. Arkanı dön. Dönsene arkanı. Gel. Aa! Allah belanı versin. Tamam yeter. Yeter. Ya, kapat. Of. Of. Benden bu kadar abi. Benden bu kadar. Tamam ya. Bak söz veriyorum. Bu videoya 5 like üstü gelirse FNAF 4'ün ikincisini çekiyorum. Bitirmeye çalışacağım. Yüreğim ağzıma geldi ya. Ödüm bokuma girdi. İki kez Bonnie beni pompaladı resmen ya. Neyse. Herkese iyi eğlenceler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.